Cuma günü hutbe okunurken yapılan basit gördüğümüz bazı davranışlar Cuma'nın sevabından mahrum olmamıza, Cuma namazından alacağımız sevapların yok olmasına sebep olur. Değerli kardeşlerim, hutbe okunurken cemaatin konuşmaması, nafile namaz kılmaması, selam alıp vermemesi, hatta Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ismi anıldığı zaman sesli olarak salavat getirmemesi, hutbede dua edildiği zaman sesli olarak amin dememesi gerekir. Bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuşlar ki: İzâ kulte li sahibike yevmel cum'ati ansit vel imamu yahtub fekad lagavte. Cuma günü imam hutbe okurken arkadaşına sadece dinle, yani konuşma desen bile boş konuşmuş olursun buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselam. Konuşan insana sus demek, konuşma dinle demek bile Cuma'nın sevabını götürüyorsa diğerlerini siz düşünün. Bununla beraber bazı kardeşlerimiz telefonunu çıkarıyor ve telefonunu kurcalıyor. Sosyal medyaya giriyor, galeriye giriyor, mesajlara giriyor. Bu konuyla alakalı da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuşlar ki: Men messel hasa fekad laga. Kim çakıl taşına dokunursa cumasının sevabını yitirmiş olur. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz sahabi döneminde camilerde halı yok idi. Onların halıları çakıl taşlarıydı. Bazı sahabiler hutbe okunurken böyle taşlarla oynarlardı. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki eğer taşlarla oynarsanız cumanın sevabını yok etmiş olursunuz. O zamanın çakıl taşları maalesef bizim cep telefonlarımız. Eğer biz de cep telefonlarını kurcalar oynarsak onlarla biz de cumanın sevabını kaçırmış oluruz. Ne olur kardeşlerim, bu konuya hassasiyet gösterelim. Hatta cumaya geç geldik. Baktık ki imam hutbeye çıkmış. Sünneti kılmayacağız değerli kardeşler. Geldik sünnete durduk. İki rekat kıldık. Baktık imam hutbeye çıkmaya başlıyor. Ne yapacağız? İki rekatta selam vereceğiz. Sonradan kaza edeceğiz. Böyle basit şeylerle, cep telefonunu kurcalama, konuşmak gibi şeylerle ne olur cumamızın sevabını heder etmeyelim. Güzel bir şekilde hutbeyi dinlemeye gayret edelim. Rabbim kusurlarımızı affeylesin. Bundan sonra daha ciddi davranmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.